Evet, on altı bin. Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir gün, yeni işler, yeni güçler. Şimdi Çorlu'ya gideceğiz. Bir tane prestijimiz var. Onu almaya gidiyoruz. Ve güzel bir yolculuk yine bizi bekliyor. Ortalama e, yapacağımız yol yüz kırk, yüz kırk, iki yüz seksen kilometre falan. üç yüz kilometreye yakın. Hayırlısıyla bakalım, aracımızın başına gidiyoruz. Hadi. Evet, <clears throat> on beş Temmuz Şehitler Parkı'nın oradayız ve aracımızı gördük. Aracımız az ileride sağda. Evet, hayırlısıyla bunu alacağız şimdi. Şöyle şimdi geri geri de yanaşalım. Evet. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi Sevgili dostlar, şimdi Edirne'den çıkıyoruz yavaş yavaş. Çıktık sayılır hatta. Şimdi Kantar'a gireceğiz bakalım. Prestijimiz kaç ton gelecek? Bizim aracımız ortalama on bir on bir bin beş yüz arası geliyor. Hani bazı kantarların hassaslık e, derecesine göre değişiyor. Şimdi kantara girdiğimizde ortalama beş yüz kiloya fazla ya eksik bir şeyler söyleyeceğiz artık. E, bu arada ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Takipte kalalım. Evet, burayı kurtardık. Neyse, biz yolumuza devam ederken sizler de videoya like atmayı unutmuyoruz. Evet, şimdi kantara giriyoruz. Bakalım kaç tonmuş. Hep birlikte göreceğiz. Şöyle de çekeyim orayı. Evet, on altı bin dört yüz on. Yani ee, on biri çıktığımız zaman hemen hemen beş ton civarı bir şey. Evet, biz yolumuza gidiyoruz Çorlu'ya doğru. Çorlu girişinde tekrar devam edeceğim videoya. Şimdilik Allah'a emanet olun. Evet sevgili dostlar, şimdi Çorlu'ya giriş yaptık. Yaklaşık on altı kilometre falan bir sanayi tarafına yolumuz var. Zaten burasını biliyorsunuz, full ışıklar. O yüzden burada biraz videoyu uzun tutmayacağım, kısa keseceğim. Devamı sanayide. Evet sevgili dostlar, geldik.
Sağa dönün.
İşte bu arkadaşımız da sağ olsun direkt dalış yapıyor. Arkasında araba var mı yok mu hiç bakmadan.
elli metre sonra döner kavşaktan birinci çıkış. Döner kavşaktan ikinci çıkışa gidin. iki yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün.
üç yüz metre sonra sağa dönün. Sağa dönün. Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Evet, geldik. Bu sol tarafta bir yerdeymiş.
Hedefiniz sağdadır.
Bakalım neredeymiş. Çok dar bir sokak. Tabi ağır vasıtaların olduğu her yer dar. Evet, arkadaşımız aracını yola bırakmış. Bakalım şimdi alacak mı? Evet, sağ olsun aldı. Şimdi bakalım ustayı arıyoruz. Usta da cevap vermiyor telefonla.
Efendim abi?
Ustam selamünaleyküm. Ustam bu atılgan makine falan var burada, Alev Oto. Tamam abim. Vallahi dükkanın ismini bulamadık maalesef. Şimdi abiler buraya gelecek ama ben de bir yolu açmaya çalışıyorum. Yani kimsenin hakkına girmeyelim diye. Evet, videoyu sonlandıracağım şimdi. Evet sevgili dostlar. Ah. Prestijimizle geldik teslimata. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.